Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom, o yüzden çok heyecanlıyım. Bu videomda bayram alışverişi vlogu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Kombin olarak bunları tercih ettim. Şöyle bir gömlek var. Şu gömleği giyeceğim. Bir de şu. Ve şöyle bir kot pantolon var. Şimdi ben bunları giyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi kombinimi yaptım. Şöyle bir şey. Bunun üzerine şu saati taktım, bir de şu elbise. Bu çantayla kombinledim bir de çantanın içinde ve cüzdan, anahtar, kremli ve gözlük silme mendili var. Bu kadar. Ve tabii ki de kulaklıksız dışarı çıkmıyorum. Şimdi biz dışarıya çıkacağız. O zaman ben de görüşürüz veya arabada ne zaman videoyu dışarı bilmiyorum. Ben hazırım. Şimdi biz çıkıyoruz. Giderken de suları dolduracağız. İşte daha doğrusu. Arabada görüşürüz o zaman. Şimdi gidiyoruz ve Pendik'e gidiyoruz şimdi. Bayramlık alacağız. Bir de ayakkabı alacağız. Çanta bulursak çanta da alacağız. Pek beğenmedim ben. Biz alacaklarımızı aldık, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar eve geldik ve fazla video çekemedim. O yüzden evde aldıklarımızı göstereceğim. Şöyle bir deri ceket aldım. Bence güzel. Sonra burada.
Şöyle bir pantolon aldık. Bunu aslında almayacaktım da annem sinirliydi biraz. Ben de fazla daha fazla sinirli olmasın diye tamam dedim, alalım. Annem bunu istedi. O da yanlış almış. Zaten beğendiği pantolon da değilmiş. Ve şöyle bir kombin aldık. Bunun aynısından bende mavisi vardı ama şu şekil. Mavisi vardı ama maviyi de kaybettim. Nerede olduğunu hiç bir fikrim yok şahsen. Teyzemlerden unutmuş olabilirim ama. Bunu da annemle bir tartışma sonucu ikna edip alabildim. Yoksa almayacaktık bunu da. Geçen bayram aynısını giydim. Niye bu bayram aynısını giy, yine aynısını giyiyorsun diye. Ve son olarak şu pantolonu aldık. Son olarak değil, bir çanta daha var. Onu göstereceğim. Şu pantolonu aldık. Bunu siyah da almak istemişti annem ama ben siyah almak istemedim. Son olarak bu çanta. Gayet güzel, bayramda bunu o şey kombinle kombinleyeceğim ben de. Bence gayet güzel. O zaman arkadaşlar bu ilk videonun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, videoyu paylaşmayı ve ilk videom yani çok heyecanlıyım. İleride daha kaliteli videolar gelecektir tabii ki de şu anda şey çekebildim bu kadar. Yani o zaman görüşürüz bir sonraki videoda. Bye.